Merhaba arkadaşlar, Kaanin Oyun Maceralari hoş geldiniz. Ben Kaan, bugün sizinle Hypixel Pocket Alpha'da birebir P V P al işte. Lobby yaz abi bu durumlarda. Hadi. Lobby slash lobby. Oldu mu? Evet. Arkadaşlar bunun böyle bir tipi var. Bakayım. Bravely P V P. Hemen girelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz abi siz? Ana tipe bak lan adamın. Tipsiz. Neyse kalalım. Arkadaşlar arkada kız kardeşlerim var. Ses gelebilir o yüzden. Abi bu oyunlarda niye açtım? Herobrine. Yanlış yazmış abi arkadaş. Herobrine değil lan. Hadi saklambaç. Kaç kaç. Abi çıplak kadın gördüm. Ay poposu gözüküyor. Aa, başladı bile. Uhu. Kaç abi burada. Aa kaçma. Kaçma, ben korkmam sizden. Oh savaş. Kriminal chest azı. Kriminal. Sen ne yapıyorsun abi burada? Ölürsün öyle. Mal. Ne yapıyorsun abi?
Durun altını değişelim öyle.
Gel gel sen de gel. Lan! Abi ya.
Ay.
Ya onun canı çok az kaldı, ben biliyorum. Al öyle ölürsün işte abi ya, benim bir kalbim kaldı, ne yapacağım? Ne yapacağım? Öldürün lan beni. Kalk bir yerimizden öldürmeyin. Sen ne yapıyorsun orada? Geri zekalı. Öleceğim. Ya abi öldüm ya, al işte. Ya vurma vur. Ağzını sıçtım çocuğu. Gel lan buraya. Bir dakika abi, nerede o? Bak abi şimdi nasıl da trolleyeceğim orada. Gerizekalı bana vurmaya çalışıyor. De bakayım lan. Git lan.
Götünü değiştik ki. Evet buraya oturalım.
Ya geri zekalı gitti.
Hadi koş.
Ben hadi ya abi atlayamadım. Abi burada bir kavga var. Öleceksin. Abi öleceksin. Gel lan buraya. Öl lan. Abi. Aa. dört eksi üç artı dört eksi üç artı. Lan öl lan. Ya abi bir kalbim kaldı, lütfen vurma. Ya abi o kız nerede? Onu öldürmeden içim rahat etmeyecek. Şu kafasını atlayayım. Mal vurdum ha.
Abi kim vurdu bana? Kaç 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 kaç. Abi kaç. Abi kaç. Öleceğim çünkü. Lütfen vurma ağzını. Abi daha birini öldüremedim ya. Uf. Üç kişi öldürmüşüm ben daha. Altı kişiyi de ben öldürmüşüm. Geri zekalı. O mal bana vuramıyor. Abi şu bana niye dalıyor ha? Yo. Sinirim bozuldu ha. Abi. Troll yapacağım. Troll. Geri zekalı. Aa, vuramıyorum valla. Aa abi bitti. Hemen bir tur daha oynayalım, çık lan. Hadi gene saklanak. Gir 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 içeri. Sen niye geliyorsun? Git çık dışarı. Çık dışarı. Git lan. Mal. Oha. Bana ne yaptırdığına bak sapık seni. Sapık. Al sana, kafana vurdum. Na na na. Aha başladı. Yeah. Gel lan. Gel lan. Direkt saldırıyorum. Git lan Jay. Jay senin anan. Ne yapıyorsun abi sen burada? Ha? Git lan. Niye vuruyorsun ama abi? Ana ne oluyor lan? Senin o Herobrine. Herobrine, Herobrine. Git ya. Hop. Herobrine. Götüne şaplak atacağım. Nereye gidiyor ya? Bak abi yemin ederim mal.
Ya. Abi. Daha bir kişiyi bile öldüremedim ha. Neyse abi şuradan gideceğim. Ben de gideyim bari. <laughs> Onlarla gidiyorum. <laughs> Dövüş devam ediyor. Uhu. Ne lan o kızı? Yok al. Burger doksan dokuz. Abi ben altı iniyorum. Düş aşağı. Lan. Bir dakika. Ya bir dakika abi, bir dakika. Geri zekalı. Acaba buradan bir yerden inebilir miyim? Hop. Bir dakika. Ya bir dakika geri zekalı. Öl lan. Ama abi yeter ya. Bir aşağı ineceğim ya. İndim. Abi herkes aşağı iniyor aslında, süper bu. Ama da tik kalır. Bunlar aşağıda dövüşür. Ben arkadaşlar geri gideyim. Çık geri. Al işte. Bak diye bunun dedi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.